Sevgili dostlar, yeni bir yıla girerken ve birbirimize iyi bir yeni yıl dilekleri iletmeye çalışırken muazzam bir zam dalgasıyla karşılaştık yeniden. İnsanların yılbaşı yemekleri boğazlarına durdu. Öfkeli ve eski yılı aratmayan bir karamsarlıkla girdi insanlık yeni yıla. Ertesi gün TÜİK'in mızrağı çuvala sığdıramadığı, felaketi gizleyemediği ama yine de yapacağından geri durmadığını gördük. Yapmak istediğinden geri durmayacağını gördük. TÜİK toplumu gizlice yoksullaştırmanın hükümet açısından en önemli aracı olduğunu yeniden teyit ettiği bir sonuç çıkarttı ortaya. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı son enflasyon verileri aslında ülkemizin karşı karşıya olduğu ekonomik felaketi de ortaya koymasına neden oldu. Yani emekçilerin yaşadığı reel gelir kaybı ve yoksullaşma gerçeklilikten uzak olduğu için eleştirilen TÜİK'in verilerinde dahi gizlenemedi. 2021 yılı enflasyonu TÜİK tarafından %36.08 olarak açıklanırken emekçilerin harcamalarının ağırlıklı bir bölümünü oluşturan gıdadaki enflasyon ise çok da daha yüksek oranlarda tespit edildi. TÜİK'e göre örneğin 2005'te %5 olan gıda enflasyonu 2021'e gelindiğinde neredeyse %44 oldu. Yani olağan dışı bir yükselme var. TÜİK verileri esas alınarak konfederasyonumuz DİSK'in araştırma merkezi tarafından yapılan hesaplamalara göre de gelir düzeyi düştükçe gıda enflasyonunun da arttığını görüyoruz. Örnek olarak en düşük gelirli %20'lik grubun gıda enflasyonu %65. İkinci en düşük gelirli %20'lik grubun gıda enflasyonu %56. Emeklilerin gıda enflasyonu ise yine %56 olarak hesaplandı DİSK-AR tarafından. TÜİK'in resmi verileri esas alındığında dahi 2022 yılı için verilen ücret artışı, asgari ücret artışı işçilerin eline geçmeden erimiş durumda. Son 4 yılda Aralık 2016 ile 2020 arasındaki resmi enflasyon hesaplamalarımıza göre %73 oranında artarken ortalama brüt işçi ücreti ise 4 yılda %30'un biraz üzerinde artmış durumda. Yani işçiler enflasyona ezdirilmiş durumda. Bu gelenek geçen senede bozulmadı. 2021 yılının TÜİK verilerine göre bir işçinin almış olduğu ücretler karşılığında enflasyonun altında bir kez daha ezildiğini görüyoruz. TÜİK verilerinde gizlenilmeye çalışılan bir gerçek de tüketici fiyatlarındaki artışın hızlanarak devam edeceği yönündedir. Üretici fiyatlar, yani üfede görülen artışın %80'lere dayanmış olduğu göz önüne alındığında üretici fiyatları tüketici fiyatlarına yansıtıldıkça enflasyonun tırmanacak olacağını görüyoruz. Halkın da biraz daha yoksullaşacağını görüyoruz. 2021'in sonları ve 2022'nin başlarında elektrik ve doğalgaza yapılan, akaryakıta yapılan ve bu nedenle 2021 enflasyonu rakamlarına yansımayan ve %100'lerin üzerini bulan fahiş zamlar göz önüne alındığında tarihte eşi benzeri görülmemiş bir yoksullaşma tehdidiyle karşı karşıyayız. Uzun bir zamandır söylediğimiz gibi kara kışla karşı karşıyayız. Halk kara kışla karşı karşıya. Devleti yönetenler medyayı karşılarına alıp negatif enflasyon, enflasyonun köpüğünü alacağız gibi gerçeklilik dışı vaatlerde bulunurken devletin resmi kurumlarının verileri ve faturalarımıza yansıyan resmi zamlar onları her gün yalanlıyor. Nerelere hizmet ettiği artık belli olan ve faiz düşürme iddiasıyla ve propagandasıyla yapılan ekonomi politikaları sonucunda hem dövizler hem faizler hem döviz kuru hem enflasyon artmaya devam ediyor. Tek adam rejimi Türkiye'yi ekonomik bir felakete sürüklerken yine emekçilere fatura kesiliyor. İktidar bu ağır ekonomik koşullarda geçim mücadelesi veren halkı korumak yerine zenginleri, sermayeyi ve bankaları koruyor. Kur korumalı mevduat hesabı, vadeli mevduat hesabı gibi icatlarla bankalara ve zenginlere kaynak aktarılırken yine faturanın ağır tarafı işçilere kesiliyor, emekçilere kesiliyor, emeklilere ve dar gelirli halkımıza ödetiliyor. Bizler bu ülkenin tüm değerlerini üretenler olarak bu faturayı ödemeye mecbur değiliz. Defalarca ifade ettiğimiz gibi ülkenin kaynakları bu ülkenin halkını insanca yaşatacak duruma getirmeye yeterlidir. Yeter ki bu ülkenin kaynakları Zengini zengin etmek için değil, sosyal politikalar için kullanılsın diyoruz. Adaletli bir gelir dağılımı gerçekleşsin diyoruz. İşçi sınıfı kara kışta ağır bir geçim mücadelesine girecek ve bu geçim mücadelesine sokanlara biz bir kez daha buradan sesleniyoruz. Soframızdaki ekmeği küçültmenizi, kışı titreyerek geçirmemizi tavsiye edenleri önümüze sürüp durmayın. Önlem alın diyoruz. Kara kış önlemi alın diyoruz. Geçinmek için, insanca yaşamak için acil tedbirler alınmasını istiyoruz. Bugün emekliler ve kamu çalışanlarını hayal kırıklığına uğratan ücret zamlarının derhal yeniden düzenlenmesini ve bütün ücretlere asgari ücret artışı oranı kadar zam verilmesini talep ederken aynı zamanda bütün hanelere asgari geçim desteği verilmesi gerekir diye söylüyoruz. İşçilerin doğrudan ve dolaylı vergi yükü azaltılmalı diyoruz. Asgari ücret vergi dilimi sonrası, ilk vergi dilimi sonrası başlama oranı %10'a indirilsin. Vergiye esas tarife dilimleri en az %50 arttırılsın diyoruz. Elektrik, su, doğalgaz ve internet faturalarına, bunlar temel ihtiyaçlar artık biliyoruz. Son 3 ayda yapılan tüm zamlar geri alınsın, faturalar vergi ve kesintiden muaf tutulsun diyoruz. Gıda ucuzlasın, gıdaya ulaşım kolaylaştırılsın. Tüm gıda ürünlerinde ve temel tüketim mallarında KDV kaldırılsın diyoruz. En düşük emekli aylığı asgari ücretten az olmamak üzere emekli aylıklarına asgari ücret artışı oranı kadar zam yapılmalı ve bu çağrılarımız da mutlaka dikkate alınmalı diyoruz. Eğer dikkate alınmadığı takdirde biz bu çağrılarımızı duyması gerekenler duyana kadar devam ettireceğiz.